Salimoğlu Salih, Antep, emret komutanım. Emret komutanım.
Kadiroğlu Mehmet, Afyon, emret komutanım. Emret komutanım.
Ahmetoğlu Abdurrahman, Manisa, emret komutanım. Manisa, emret komutanım.
Feyzullahoğlu Mustafa, Kalecik, emret komutanım. Emret komutanım.
Bekiroğlu Ömer, Elaziz, emret komutanım. Emret komutanım.
Hasanoğlu Osman, Burdur, emret komutanım. Emret komutanım.
Salihoğlu Abdullah,
Mardin, emret komutanım. Emret komutanım.
Kerimoğlu Mehmet, Çanakkale, emret komutanım. Emret komutanım.
Anton Nikola İstanbul, emret komutanım. Emret komutanım.
Mahmutoğlu Mustafa, Zile, emret komutanım. Emret komutanım.
Hüsnüoğlu Yakup Edirne, emret komutanım. Çolak İbrahimoğlu Musa, Nevşehir, emret komutanım.
Alioğlu Mustafa, Kars, emret komutanım.
Yusufoğlu Musa, Kerkük, emret komutanım.
Fakiroğlu Şakir, Erbil, emret komutanım.
Bekiroğlu Abdullah, Çorum, emret komutanım. Emret komutanım.
Şamiloğlu Ragıp, Sakarya, emret komutanım. Emret komutanım.
E, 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 emret komutanım. Komutanım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en
Gök kubbe kızıl örtü, yer ise siyah lale. Denizin koylarına bir tarih yazılmakta. Bir avuç toprak için dört elle istikbale, ecnebi soylarına mevziler kazılmakta. Şehidim gülümse sen ebedi seferine, yüzünde güller açsın, özünde kardelenler. Bu nasıl bir cüret ki her ölenin yerine süngüsüz ilerliyor nur yüzlü alperenler. Türkümün son ezgisi acı, ağıt ve halay. Sağı kızıl kıyamet, solu var yok arası. Bizler için bu destan sıra dışı bir olay. Onursuzlar içinse yüzsüzlük fukarası. Saldırınca hainler canhıraş bir tutumla, düşüverdi bir telaş, her telaşa bir çehre. Nasıl desem her biri son kurşun, son atımla, sanırsın şaha kalkmış, hepsi birer Ebrehe. Ya istiklal ya ölüm gazinin parolası. Bekleme durma diyor, ilerle yiğit asker. Ya şehitsin ya gazi, yok ki bunun ortası. Bu yüzden olsa gerek ölmeyen ölüm ister. Bir devrin kapandığı, bir devrin açıldığı, bin yıllık bir çınarın duldasıdır şehadet. Bir yanda kahpe pusu, kurşunun saçıldığı, mert yiğitler ölürken diğer yanda ihanet. Zehirli sarmaşıktı her biri öbek öbek. Uzanan o elleri zor olsa da budadık. Dinle kınalı köpek, çekil ulan köstebek. Biz bu savaş uğruna ne canları adadık. Anladılar sonunda aldıkları darbenin acısını tatmadan Türk'e kefen biçilmez. Bir nur ki içten içe şavkı vurur Kabe'nin. Ardından fetva iner, Çanakkale geçilmez.
Ola ki şer odaklar bize doğru ıkınsa, gözünü kırpmayarak boynunu keseceksin. Ve ecel fırtınası başucuna yakınsa, durmayıp işte o an estikçe eseceksin. Yedi düvel bir olur saldırır koy buruna, vicdanın kıyısında insanlık kundaklanır. Gayesiz anzakların gitsin diye zoruna ve hala ölüleri kuyularda saklanır. Ölmez ki vatan için toprağa düşen yiğit, sadece hazır kıta kolluğunu değişir. Onlarsa ölüp ölüp dirilmeyen şişen it, yer yere bildiğince evir, çevir ve devşir. Selam sana Mehmet'im, selam ulu önderim. Ne olur sesimize kulak verin ve duyun. Bu millete inanın, bu acılar zul derim. Kardeşi kardeşine kırdırıyor şer oyun. Çanakkale bizlere çok şeyi öğretse de ve hala akıllar sığ, duygular lal ve ahraz. Her ocağa bir ateş, bir kıvılcım yetse de yine de çoklarına bu destan vermez ki haz. Keşke çözebilseydik ikilik mefhumunu. Keşke çizebilseydik al kırmızı bir tuval. Eleyip beleseydik kardeşliğin kumunu. Taşısaydık yükseğe birlikte çuval çuval. Gelene ağam dedik, gidene paşam dedik. Yurtta sulh, cihanda sulh cümlesini unuttuk. Çaldık, çırptık, haramı dibinden uça yedik. Tövbesiz ninnilerle nefsimizi uyuttuk. Ve artık birlik için ayrılmasın din, dil, ırk. Bütün yüzler atanın döndüğü yana baksın. Kürdü, Lazı, Çerkezi, soy ağacı hepsi Türk. Aksini diyen varsa o dile kına yaksın. Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi, soy ağacı hepsi Türk. Aksini diyen varsa o dile kına yaksın. Kına yaksın. Kına yaksın.
E- Emret! Komutanım! Komutanım!